Çok aziz ve saygıdeğer Müslüman kardeşlerim, bugün hutbemizin konusu Aşure günü ve aynı zamanda Peygamber Efendimizin hicretinden alacağımız mesaj nedir konusudur. Aziz ve muhterem kardeşlerimiz, hepimizin bildiği gibi Muharrem ayına girmiş bulunuyoruz. Muharrem'in onuncu gününe Aşure günü, dokuzuncu günüyle onuncu günü arasında geceye de Aşure gecesi denir. Muharrem ayı Kur'an-ı Kerim'de kıymet verilen dört aydan biridir. Aşure gecesi bu ayın en kıymetli gecesidir. Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, Aşure günü zerre kadar sadaka veren kimseye Allahu Teala Uhud dağı kadar sevap verir. Yine bir hadiste Aşure gününü orucu, Aşure gününün orucu bir senelik geçmiş günahlara kefarettir. Allahu Teala Aşure gününü üstün kılmıştır. Allahu Teala gökleri, yeri, dağları, denizleri, yıldızları, arşı ve melekleri, Adem Aleyhisselam'ı Aşure günü yarattı. İbrahim Aleyhisselam'ın dünyaya gelişi ve Nemrud'un ateşinden kurtuluşu Aşure günü oldu. İbrahim Aleyhisselam'a oğlunun yerine kesmek için büyük koç bugün ihsan edildi. Aziz kardeşlerim, Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin kabulü, Nuh Aleyhisselam'ın tufandan kurtulması, Firavun'un boğuluşu, Yakup Aleyhisselam'ın oğluna kavuşması, Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıktan kurtuluşu, Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından çıkması, İsa Aleyhisselam'ın göğe kaldırılışı hep Aşure günü olmuştur. Aziz müminler, Allahu Teala birçok duaları Aşure gününde kabul buyurdu. Bugün aşure pişirmeyi ibadet sanmak bidattır, günahtır. Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı ve emrettiği şeyleri yapmak ibadet olur. Din kitaplarının yazmadığı, hakiki din alimlerin bildirmediği şeyleri yapmak sevap olmaz, günah olur. Bugün herhangi bir tatlı yapmak, tanıdıklara ziyafet, fakirlere sadaka vermek sünnettir, ibadettir. Bugünlerde oruç tutmak çok sevaptır. Yalnız onuncu günü değil, bir gün önceki veya bir gün sonraki günlükte birlikte kurtulur. Kısacası özet yapacak olursak, Hazreti Hüseyin Efendimizin bu ayda şehit edilmesi İslam tarihinde çok acı bir olaydır. Aynı zamanda Hazreti Adem'in tövbesinin kabulü, Nuh tufanı, Yunus peygamberin balığın karnından çıkması, ateşten yanmaması İbrahim'in, Hazreti İdris'in canlı olarak göğe çıkarılması, Yusuf'un kuyudan çıkması, Musa'nın Kızıldeniz'i geçmesi hep bu günlerde olmuştur. Konuma fazla uzatmadan aziz kardeşlerimiz, Peygamber Efendimizin Hicri yılı da başladı. Hicri yıl hepimizin bilmiş olduğu gibi Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç ettiler. O büyük Kuvays Dağı'na çıktığı zaman, ey Mekke, ben seni seviyorum ama senin çocukların bana doğduğum, gezdiğim yerleri bana efendim zehir ettiler diyerek ve bir günde ben bu Mekke'ye döneceğim diyerek en güzel arkadaşı, cömertlik arkadaşı Hazreti Ebubekir Efendimizle beraber Sevr mağarasına gizlendiler. Sonra da Kusva devesine binmek suretiyle Medine'nin yolunu tuttular. Medine'de yüzlerce kişi, kadın ve erkekler ellerinde deflerle bekleyerek onu gördükleri zaman mukaddes şekil geliyor, o güzel misafir geliyor diyerek ellerinde en güzel ilahi olan Talal Bedru Aleyna ilahisini söylediler. Şunu iyi bilelim, hicretten alacağımız en güzel şey bir insanın memleketinden göç etmesi kadar acı bir olay yoktur. Bir zamanlar Ruslar ve Ermeniler doğuda vatandaşlarımıza zulüm yaptığı zaman birçok kardeşlerimiz İç Anadolu'ya muhacir yani göç etmek zorunda kalmışlardır. Vatan bunun için çok önemlidir. Suriye kardeşlerimizin şimdi dün haber aldık. Artık Almanya kaç kişi aldıysa tabii fazla almazlar. İşte Suriye kardeşlerimizin bile ta buralara geldiğini görüyoruz. Biz hicretten alacağımız şudur. Peygamber Efendimiz demin okuduğum hadis-i şerifte Mekke'yi terk ederken el vatanu, el vatanu hubbul vatan minel iman buyurdu. Ey Allah'ım, vatanı sevmek imandandır. Vatanı sevmek imandandır. Vatanı sevmek imandandır. Vatan sevgisiyle ilgili veciz sözler çoktur bizim Müslüman Türk milletinin hayatında. Ne diyorlar? Dünyada vatan, ahirette iman. Dünyada vatansız, ahirette imansız bırakma ya Rabbi diye dua ederiz. Vatan sevgisi, vatan hasreti gönül parçalayıcı, öldürücü sevgidir. Kuş altın kafeste olsa yine vatanım der. Gerçek insan vatan sevgisinin ve hasretini gönlünde yaşatan, kardeşlerine insanlığı, insana şefkatle davranan, geçirilen boş zamana ağlayıp üzülen kişidir. İnsan ancak yabancı ülkelerde vatanın ne olduğunu anlar. Vatanın ne demek olduğunu daha okuldayken öğrenmelidir. Yazık ki vatanıma verecek tek canım var. Vatan sağlığa benzer. Değeri kaybedilince anlaşılır. Senelerce Kırım'ı terk eden Lenin ve Stalin zamanında milyonlarca insan o kötü trenler içerisinde eksi kırk derece Sibirya'ya kadar sürüldüler. Neden? Bunları yok etmek için. Mustafa Cemiloğlu bunların nasıl olduğunu gayet iyi bilir. Yazık ki vatanıma verecek tek canım var. Vatan sağlığa benzer, değeri kaybedince anlaşılır. İnsan vatanında ne kadar haksızlığa uğrasa da yine vatanını sever. Vatanı vatan yapan ecdadın yani dedelerimizin külleri ve hatıralarıdır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Küçük bir hatırayla son veriyorum. on iki Eylül öncesi vatanımızda her şey bölünmüştü. Biliyorsunuz. O günler gelmesin diyoruz. Öyle bir oldu ki Mehmet Çınarlı şair abimiz hiyanetin, anarşinin, terörün ve ölümün kol gezdiği dönemlerde endişe içinde memleket elden gidecek diye haykırıyor ve şu şiiri söylemiş. Memleket elden giderse davullar, zurnalar çalın. Kimdi onları biliyorsunuz. Bu büyük başarınıza ödül verirlerse alın. Şehit kanıyla sulanmış hazır bir vatan buldunuz. Hürriyet deyip en iğrenç çıkarlara kul oldunuz. Ektiniz kin tohumları, açtı hainlikler çiçek. Eğer memleket elden giderse sizlere çizme yalamak düşecek. Ne kadar güzel bir söz. Cenab-ı Allah vatanımızı daima korusun kardeşlerimiz. Peygamber Efendimizin deyimiyle ey Allah'ım ben Mekke'yi seviyorum ama mecbur kaldım. Onun şans kardeşlerimiz, dedelerimizi ve o atalarımızı bize cennet vatan bıraktıkları için onlara ne kadar teşekkür edersek. Cenab-ı Allah onların ruhları şad olsun diyoruz. Cenab-ı Allah bu hicri yılı, Muharrem ayını, bu kan deryası olan İslam coğrafyasına inşallah Teala hayırlı olur.